Menajer Ayşe Barım hakkında görülen davada tahliye kararı çıktı. İstanbul 26. Ağır Ceza Mahkemesi'nde gerçekleşen duruşmaya sanık Barım ve avukatları katıldı. Duruşmayı çok sayıda tanınmış ismin de izlediği öğrenildi. Barım'ın savunmasının ardından mahkeme heyeti ara kararını açıkladı. Heyet, dosyada yer alan raporlar, anevrizma ve kalp rahatsızlığına dair tespitler, Adli Tıp Kurumu'nun önerileri ve tutukluluk süresi dikkate alınarak tutuklamanın amacının adli kontrolle de sağlanabileceği gerekçesiyle Barım'ın tahliyesine hükmetti. Karara göre Barım, konutunu terk edemeyecek ve yurt dışına çıkamayacak.
İddianamede Gezi Parkı sürecinde yapılan eylemlerin planlanması ve organize edilmesinde sorumlu görülen sanıklar arasında Barım'ın da yer aldığı belirtildi. 171 sayfalık iddianamede HTS kayıtları üzerinden Barım'ın Gezi Parkı ana davasının aktörlerinden Mehmet Ali Alabora, Çiğdem Mater ve Osman Kavala ile irtibat kurduğu bilgisine yer verildi. Belgelerde Barım'ın Alabora ile ilk kez 30 Mayıs 2013'te temas kurduğu, son irtibatın ise 19 Haziran 2013'te gerçekleştiği aktarıldı.
Barım'ın sahibi olduğu ID İletişim Danışmanlık Şirketi'ne bağlı sanatçılarla birlikte sosyal medya üzerinden Occupy Turkey ve Diren Gezi Parkı etiketlerini sistemli olarak paylaştığı ifade edildi. İddianamede bu durumun kalkışma hareketinin örgütlü şekilde yayılmasına hizmet ettiği vurgulandı. Ayrıca Barım'ın şirketine bağlı sanatçıları sık sık arayarak Gezi Parkı eylemlerine yönlendirdiği ve sanatçılar camiası adına aktif rol üstlendiği değerlendirmesi yer aldı.
Savcılık, Barım'ın Gezi Parkı olayları öncesinde adı geçen isimlerle hiçbir irtibatı bulunmadığını, ancak süreçte Alabora ile 3, Kavala ile 39, Mater ile 14 kez görüşme yaptığını kaydetti.
Barım'ın Türkiye Cumhuriyeti hükümetini ortadan kaldırmaya veya görevlerini engellemeye teşebbüse yardım etme suçundan 22 yıl 6 aydan 30 yıla kadar hapis cezası ile yargılandığı dosyada, heyet, mütalaanın hazırlanması için dosyanın savcılığa gönderilmesine karar verdi. Duruşma 11 Şubat 2026'ya ertelendi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.